Yeni konu başlığımız çizgi, çizim yapma, line komutunu kullanma. Kısa yolda L harfi al. Büyük harflerle line yazabilirsiniz veya kısaca L harfine basabilirsiniz. Line dedikten sonra Enter'a bastım ben. Belirli iki nokta arasında çizgi çizmek için kullanılır. Herhangi bir yere bir kez tıkladım. Daha sonra da istediğiniz şekilde, istediğiniz açıda farklı yönlere doğru çizgiler çizebilirsiniz. Mesela önce bir düz bir çizgi çizelim. Düz bir çizgi çizebilmek için bunu nasıl yapacaksınız? Diyelim ki 100 birimlik, şu anda santimetre ayarlamıştık daha önceki zamanda. 100 birimlik bir çizgi çizelim. Yani 100 santimetrelik, yani 1 metrelik. Daha sonra da bu çizginin tamamen dümdüz olabilmesi için tam farenin altında şurada gördüğünüz gibi bir derece işareti var. Bu derece işaretine geçiş yapmanız lazım. 100 yazdıktan sonra klavyeden sekme tuşuna basarak derece kısmına geçtim ve buraya da 0 yazdım. Enter'a bastığımda 100 birimlik çizgimi oluşturdu. Daha çizgi çizmeye devam edebilirsiniz. Yani bulunduğunuz noktadan daha ilerilere gidebilirsiniz. Fakat ben gitmeyeceğim. Çizme işlemini burada sonlandırmak istiyorum. ESC tuşuna bastım ve çizme işlemini burada sonlandırdım. Başka bir de 45 derecelik açıda bir çizgi çizelim. Yine line komutunu çalıştırdım. Enter'a bastım. 45 derecelik açıda bir çizgi çizmek istiyorum. Nereden itibaren olsun? Bu noktadan itibaren olsun istiyorum. Yalnız tam bu noktayı eğer yakalamak istiyorsanız, yakalanmış gibi görünüyor fakat buraya gelmiş gibi görünüyor ama mikron derecesinde oraya gelemiyorsunuz. Orayı tam yakalamak istiyorsanız çizgiyi çizerken şurada bizim Snap Mode diye bir butonumuz var. Klavyeden F9 tuşuna basarak da bunu aktif yapabilirsiniz. Ben Snap Mode'a tıkladım faremle ve buradan 45 derecelik bir çizgi çizmek istiyorum. Buradan 45 derecelik çizgi çizdiğimde diğer çizginin tam orta noktasına tekabül eder bu. Buraya geldim. Bir kez tıkladım. Line komutu aktifken 45 derecelik bir çizgi çiziyorum. Tıkladığımda şöyle bir şey yaptı. Kendiliğinden çizginin diğer ucunu yakaladı. Fareyle tıklama yaptığım için. Klavyeden Ctrl Z tuşuna basıyorum. En son yanlış bir yakalama yaptığı için ben şuraya tıklamama rağmen bakın yeşil bir nokta gösteriyor. Bunun sebebi de şu. Snaplarımız açık. Snaplarımız açık olduğu için burası yerine çizginin uç noktasını yakalıyor kendiliğinden ve çizgiyi oraya atıyor. Peki bundan kaçınmak için ne yapacağız? O zaman şöyle bir şey yapacağız. Uzunluk önemli değil. Tab tuşuna basıyorum. Buradaki 45'i onaylayacağım. 45 dedim. Enter'a bastım. Yani fareyle tıklamak yerine klavyeden Enter'a basıyorum. Tam 45 derece çizdi. Bakın diğer çizgiyi snaplarımızı aktif yapmadığımız için, yani şuradaki ne yaptı? Bu grid çizgisi yerine aslında bu çizginin hemen yanına çizmiş. Ama biz bunu uzaktan çizdiğimiz için göremeyiz. Bu çizimleri yaparken dikkat etmeniz gerekenler, hizalamalar yaparken mutlaka snaplardan faydalanmanız. Hizalamalarda snapları kullanmanız önemli. Yoksa işte şöyle yakınlaştığım zaman ben o grid çizgisinin üzerinden çizdiğimi düşündüğüm halde oraya çizmediğini görebiliyorum. Şimdi uzaklaşıyorum. Üstteki hatalı çizgimi silmek istiyorum. Üzerine bir kez tıkladım. Çizgimi seçmiş oldum. Klavyeden delete tuşuna basarak sildim. Buradaki snap'ım aktif olduğu için, snap modum yani yakalama modum aktif olduğu için şimdi ben o çizginin tam üstüne çizebilirim. Uzaklaşsam da yakınlaşsam da şuraya 1 metrelik çizgimi çizebilirim.
Veya 100 birimlik çizgimi çizebilirim. L'ye bastım, Enter'a bastım. Bakın şu anda hep bütün karelerde yakalayarak hareket ediyor. Duraksadığını görebilirsiniz. Şimdi buraya tıkladım. Faremle devam ediyorum. Birçok metot var. Yani genelde biz OSNAP'ı çok kullanırız. Bir de orto modu çok kullanırız. Bunları da ileriki zaman diliminde çeşitli uygulamalarda size göstereceğiz. Evet, tıkladım. Şimdi bitti çizimimiz. ESC'ye bastım. Bakın şimdi yakınlaşıyorum, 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 yakınlaşıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şaşma yok. Evet, çizgiyle ilgili ilk uygulamamız bu şekildeydi. Sizler de deneyin.